Nasılsınız, iyi misiniz çocuklar?
İyiyiz yani normal.
Çok da umurumda. Yarın hazır mısınız peki?
Evet hocam, bomba gibiyiz. Onların üstüne ineceğiz.
İşte bu. Bak bu öfkeyi seviyorum işte. Şimdi size bir sürpriz hazırladım. Bu sürprizle bu içinizdeki öfkeyi daha da körükleyeceğiz. İzleyin.
Hocam o ne?
Mavi ay mı o?
O ne ya? Hocam?
Ha, işte bu. Bu tiksinç ifadeler, bu bakışlar, istediğim ifade bu çocuklar. Bakın, hedefe odaklanırken rakibinizde duyduğunuz tiksinçliği hatırlayacaksınız. Süslü beni dinliyor musun? Anlıyor musun kızım?
Ha, evet hocam. Zaten bu yüz ifadesi benim her zamanki yüz ifadem olduğu için hiç sıkıntı yok. Yapılan araştırmalarda duyguların performansı en az %22,9 oranında düşürdüğü ya da arttırdığı gözlenmiştir.
Güzel konuşuyorsun kesin de ben yarısını anlamıyorum biliyor musun? Bunlar da anlamıyorlar. Boşuna konuşuyorum bazen. Ama neyse. Bak bu ifade bak. Bu aynı bana baktığın gibi. O tiksinerek bakışları istiyorum. Bu şekilde kazanacağız çocuklar. Yarın ne yapıyoruz? Buradan kim çıkınca ağlıyor?
Mavi ay.
Mavi ay.
Kim? Duyamadım ben.
Mavi ay.
Pembe güneş mi?
Mavi ay.
Güzel. O zaman hadi bakalım. Hadi. Hazır. Çek. Bırak. Ha? İşte bu. Gördünüz mü? Ben ne dedim size? İşe yaradı. <laughs> Geç. Sizler geç. Hadi geç. Evet. Hazır. Çek. Bırak. Ha? Bak. Mükemmel. Çok iyi.